Merhaba arkadaşlar, ben Sessiz Adam. Bugün Kafa Topu ikinin dördüncü bölümüne daha karşınızdayız. İki gündür Kafa Topu iki videosu çekmiyordum ve oynamıyordum da açıkçası. Ben de özledim. İki tane Brawl Stars videosu attım. Bakalım bunların ardından Kafa Topu iki nasıl olacak? Aa, günlük ödül. Alın. yedinci günü bile çekiyorum. Lig sıramız da düşmüş o sırada. Zaten ben bunu bekliyordum. Bugün sizlerle birlikte ligde eski yerimizi yeniden almaya çalışacağız. Tabii ama ondan önce etkinlikleri yapalım. Ödülleri al diye. Yenilmezler de bir bakalım. Ha, alalım. He, yok. Şu an almıyoruz. Tamam. Maçın oyuncusu bu da. Bu sefer arkadaşlar kaybettim, kartı çektim ya, ödülleri alıp gideceğim. Yoksa güzel olmuyor. Kırmızı kart. Ha, çıkmadı. Oley. Ben maçın e, yeterince elmasım yok. Bak, kırmızı kart burada çıktı. Oraya basacağım. Ama işte baraj onları beni bozuyor ya. İnşallah çıkmaz. Oley. Oraya basacağım. Bir daha oraya vermez. Abi efsane taktik, bir dakika. Oraya basacağım. Tamamdır. Nereye basacağım yine gördüm. Buraya vermez. Oraya vereceğim. Oraya basacağım. Şimdi bak burada bastım. İnşallah mükemmel. Oraya basacağım. Oraya basacağım. Aa. Devam et. Reklam izleyip geliyorum. Geldim. Tamamdır. Topla deyip gidip kaçacağım. Evet. Evet. Taktiğimiz tuttu. Paketleri açalım. Oo. Güzel. Klas kutusu artık tamamlanır ya, değil mi? Yo, daha iki kart var. Hmm, bu paketten çok umutluyum. Hızlı Woody, Genç Dinamo. O kadar da umutsuz olmam gerek yokmuş. Şimdi arkadaşlar sizin için markete gireceğim. Takviye ve üç x puan alacağım. Ve oyna diyeceğim. Lig birinciliğine kasacağım. Bence çok güzel fikir. Bakalım ne olacak. Bu arada Liseler Kulübü'ne de selamlar. Bakalım oyuncular nasılmış. Sahibi ben de ben. Aa, aşağıdan atacağını tahmin etmemiştim. İlginç. Arkadaş daha maçın başından süper güç kullandı. Bir dakika. O golü ye yememem lazım. Özür dilerim, o golü yemem. Oley. Görünmez top çok can sıkıcı bir süper güç. Onu tutmam benim için çok iyi oldu. Mükemmel. Çok güzel dört bir. Şöyle güzel beş bir. Oh be, yemedim. Gel gel gel. Gel gel. O en sevdiğim müziklerden birisi başladı. Hadi hadi şöyle güzel altı bir yapalım mı? Seni bir altı bir yapalım abi. Seni şöyle güzel bir altı bir yapmamız lazım. Yoksa uslanmayacaksın. Hadi ya, maçtan çık ya. Ya yeni azsın. Maçtan çık kanka. Ya bir dakika bir dakika, ciddi oynamam lazım yani. Gol. altı üç. Arkadaş umutlarını yerle bir edersek üzüldüğü için maçı kazanamaz. Psikolojik üstünlük çok önemli. yedi üç. Al sana sekiz üç. O sıra orada tuttum, bir dakika. Aldık da. Hatta bir dakika değil ya, aldık. Kesin. O kendi kalesine gol atıyordu. Güzel bir maç oldu açıkçası. Hemen ikinciliğe de yükseldik. Aa, müzikleri bu arada Gürkan Özçelik adlı bir kanalda izliyoruz. Abonemiz de olalım. İki kat puan. Ve geldim. Rövanş almak isterdim de arkadaş çoktan çıkmıştır. Hemen lig birincisi olduk.
Aa, bu lig ikincisi değil mi? Evet. Lig birincisi ve lig ikincisi. Bence lig ikincisi alır. Bu lig ikincisi. Ay üçüncüsü. İkinciyi de ben geçtim, üçüncü oldu. Tecrübeli oldu belli ki abi. Hadi oley. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, bir dakika. Only foot, only football. Only football. Only football. Only. Aga be. Adam çok güzel oynuyor ama hakkını yemeyelim şimdi. iki bir. Hadi bakalım. Ben elimi süper güçler getirdim. Hadi çok güzel. iki iki. Yine de süper gücümü boş harcadım dostum ya. Aa ya çok güçlü bu süper güç. Neyse. Süresi kısaymış arkadaştaki. Ha, basam. Ne? What? Kendim istesem bozabiliyor muyum? Oh my god. Bilmiyordum. O yüzden bir gol yedim vardı. Normalde üç iki önde olmam gerekiyordu ya. Üzüldüm bak şimdi. Ya yanlışlıkla kaybedeceğiz ya bence bu maçı, eminim. Kesin kaybedeceğiz. Geç. Mükemmel. Mükemmel. <laughs> Bir an olmayacak diye çok korktum. O olmasaydı hangi gol girer ki? Yani onu tutan adamı da helal olsun yani. Hadi. Mükemmel değil. Hadi. Ben hemen rövanş at. Hatta rövanş atmayacağım ya. Çok güzel. üç puanla ayrıldık. Gol kralı. Gol kere. Aa bir dakika. Kanka bak bu olmadı ya. Bak ismin güzel. İsmin güzel ama öğren de gel olmadı da. Ben de maç yapmadan. Bir dakika. Öğren de gel olmadı bana. Oba. Şöyle güzel bir bir. Hadi. Aga be. Hadi seni yenebileceğiz. Hayır. Aga be.
Vurdum. Değil. Vurdum. Değil. Vuruyor vuruyor, gol girmiyor. Mükemmel. Sarı kartın oraya denk gelmesi çok iyi oldu. Gol atmamdan ziyade. Öğren de gel. Hadi hadi öğren de gel. Hadi hadi kesin öğren de geldir kesin. Hadi öğren de gel. Hadi öğren de gel. Öğren de gel gördün. Öğren de gel görmüşsündür umarım. Aa, seviye aldım. Öğren de gelmiş. Bitirip vakti. Mutlu oldum bak. Güzel şeyler. Oley, genç Dinamo geldi. Genç Dinamo üç tane geldi hem de. Ben nasıl tekli oynadım? Home. Aynen aynen. Genç Dinamo'ya gir. Burada bunun gücü on iki, bunun gücü on sekiz. Neyse. Yetenekler. Artı iki hızı değiştireceğim abi. Onun yerine bakayım hangi özelliği eksik. Bir dakika, yetecek altın var yok. Buna kıyasla hangi özelliği eksik bunun? Hızı, hayır hız diyorum. Böyle karşılaştıralım. Bunun zıplaması iyi. Bunu da iyi. Bunu bunu az. Ha. Neyse. Etkinliğe de geçelim. Hazır. Ödülü al.
Paketimiz de baya baya sıradanmış. Çok güzel oldu. Tamam, o, bak bu güzel oldu işte. Karakterimiz de baya baya sıradanmış yalnız ha. Baya baya sıradan. Evet. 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 Oyna. Yeni müzik başladı. Ses açalım, müziğin sesi az. Bakalım ne olacak. Ben böyle karşıya güçlü bir rakip gelsin istiyorum açıkçası. Dedim ve geldi. Karakteri belki güçsüz fakat kulağında aksu, ayakkabısı çok güçlü. Ve seviyesi de benden çok daha yüksek. Yani bilmiyorum abi.
Çok temkinli. Çok hızlı bir gol.
Dördüncü seviye adam. Benim karakterim ikinci seviye. Bir bir.
Gol, gol, gol.
Ben genellikle ilk golü istemesem de tabii yiyorum ama diğer golü yemiyorum. Diğer golü atıyorum pardon. Aa, nasıl oldu? Bir dakika.
Taraftarlarını kızdırdı.
Neyse, Allah'tan adam çok kötü oynuyor.
Şaşırtmak için
Harbi ben adam iyi oynuyor diye düşündüm. O kadar iyi oynamıyormuş ya.
yukarıdan gol peşinde. Hakem olay yerinde.
Hakem ya, hakem olay yerindesin ya. Hakem anladık ya. Keşke buz kale yapsaydın.
Çekişme had safhada. Yerden gol arıyor.
Hakem olay yerinde ama çok komik söz değil mi? Hakem olay yerinde.
Savunmayla süreye oynuyor. Golü üstten arıyor.
Ve
Şapka çıkar.
gol.
Her yer top. Üstten gol peşinde.
Nasıl? Ben ana topu sandım. Bir dakika.
Top kayboldu. Maçı yarıladık. Fark bir.
O gol girmesin. Mükemmel.
Kendi de mi göremiyor? Top havada dondu. Kafayla şut.
Ya ya onu yemeyecektim ya.
Fark çok az. Hala
<laughs> Kendi hatasının içine düştü rakip.
İki oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı. İşte bu kadar.
Easy.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kalesini gole
Yedim. Aa, ben fark iki sanıyordum. Birmiş. Bir dakika.
Bakalım beraberlik bozulacak mı? Yine alt tarafa direkt geçit verdi.
Bence adam atacak. Nazar değdirmek istemiyorum ama. Hadi. Bu arada topu büyütmeseydim benim attığım goldü. Neyse. Oh.
İşte son düdük. Maç sona erdi.
İzleyeyim. İzle. Ben ligdeki sıralamama bakmak istiyorum.
Oo. Oo. Sonbahar. üç yüz elli taş. Oo. iki T L mi bu? Ben belki alırım ama belki. Eldiklerim sağlam bakmak istiyorum. yüz sekiz yüz otuz. Aşırı büyük de bir fark yok ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Unutmayın, ben Sessiz Adam.